Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda kız çocukları için güzel bir kazak ördüm. Bunun yapılışını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bunun baştan videosunu çekmedim, nasıl olacağını bilmediğim için. Şimdi örünce çok güzel oldu, çok beğenildi. Sizlere anlatayım. İnşallah anlattığımla sizler de yapabilirsiniz. Bu benim kazam 8-9 yaş kız çocukları için. Şöyle bir batik iplerim vardı. Bunu torunuma örüyorum. Çok beğendi torunum olsun, görenler olsun. İnşallah sizler de yaparsınız. Lastiğini şöyle yaptım arkadaşlar. Lastiğine model koydum. Sonra bu delikli modeli devam ettim. Ön tarafına bu işlemi yaptım. Arkasını ve kollarını düz olarak ördüm şu şekilde. Şöyle de bir yaka yaptım arkadaşlar. Çok kolay ve çok güzel oldu bu yaka. Tekrar ilmek alıp ördüğümüz zaman biraz başından geçerken çocukların sorun oluyor. Bu yakada hiçbir zorluk olmuyor. Esnemesi çok güzel. Şöyle anlatayım yakayı da. Yeterince ördükten sonra yaka bırakmaya gelince 7 tane ilmek attım şişime. 7 ilmeği bir böyle bir böyle giderek her ikinci sırada bir eksilterek 10 tane ilmek eksilttim. Sonra 10 ilmekten sonra buradan düzünde eksiltmedim, tersinde bir ilmek eksilterek 10 ilmek daha eksilttim. Şuralara kadar eksiltme yaptım. Bundan sonra eksiltme yapmadan ördüm. Bu benim kazamın 102 ilmekle başladım. Bu model 102 ilmekle tam oldu. Sizler daha büyük yapmak isterseniz model sayısına göre devam arttırabilirsiniz. Modelim 11 ilmekten oluşuyor. Bu şekilde bu tarafında yine aynı yaptım. 7 ilmekte bu tarafa atıp aynı şekilde devam ettim. Sonra bu ortadan dikiş yaptım arkadaşlar. Bu arkasını da arka tarafını ördükten sonra bu ilmekleri bitirmemiştim. Devam ördüm lastik olarak. Bu ortadan da burada dikme işlemi yaptım. Yakamız da böyle çok şık duruyor arkadaşlar. Bu kazamı örmek için 2 numara şişim var benim, 2-2,5. Şimdi geçelim kolunun yapılışına. Bu modeli başlarken ipimizi iki katlı tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle uzunlukta tuttum. Ben boynumda ördüğüm için bu şekil başlıyorum. İlk ilmeği bu şekil attım. Bir daha aynı şekilde atıyorum.
Üçüncü ilmeği bir şöyle tersinden atıyorum. Bir düzünden atıyorum. Bir tersinden, bir düzünden atıyorum. İpimizi bir şu şekilde buradan alıyoruz. Bir de bu şekilde böyle atıyoruz. Şu şekilde ikişer tane ilmek birlikte olmuş oluyor. Böyle 46 tane ilmek atıyorum şişime. 46 ilmeği attım şişime. Şöyle dönüyorum. İlk sırayı haroşa olarak örüyorum. Bir sıra ters örgü yapıyorum. İlk ilmeği örüp sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Geri dönüyorum. Bu sıramda hemen modeli kuruyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir tane düz ilmek örüyorum kenarında. Tekrar bir ters örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. 5 tane ilmek örüyorum. 5 ilmek ördükten sonra 3 tane birlikte örüyorum. Tekrar 5 ilmek örüyorum. 5 ilmek ördüm, bir artırıyorum, bir ilmek örüyorum arada, bir artırma daha yapıyorum, 5 ilmek örüyorum. 5 ilmekten sonra 3 tane birlikte örüyorum. Tekrar 5 ilmek örüyorum. Bir artırıyorum, bir ilmek örüyorum arada, bir artırma daha yapıyorum. 5 ilmek daha örüyorum. 3 tane yine birlikte örüyorum. 5 ilmek daha örüyorum.
Burada da bir artırıyorum. Bir ilmek kaldı. Onu da örüp kenar ilmeğini düz örüyorum. Geri dönüyorum. Burada ilk ilmeği örmeden alıp bu ilmeği düz olarak örüyorum. Diğerlerini ters örüyorum. Şöyle 13 ilmek ördüm. Arada bir tane düz örüyorum. Burası kazağımın düz tarafı, dış tarafı oluyor. Tekrar diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu artırdığım ilmeği ters olarak örüyorum. Burada bir ilmek düz örüyorum. Yine bu artırdığım ilmekle beraber diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu artırdığım ilmeği yine ters olarak örüp bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüp kenar ilmeğini de düz örüp geri dönüyorum. Burada yine ilk ilmeği örmeden alıp bir düz ilmek örüyorum, bir ters ilmek örüyorum, ikinci modeli yapıyorum, bir artırıyorum. 5 ilmek örünce 3 tane birlikte örüyorum. Bir önceki sıradaki gibi. Tekrar 5 ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Yine 5 ilmek örüp 3 tane birlikte örüyorum. 3 tane birlikte ördüm. 5 ilmek örüyorum. Bir artırıyorum, bir ilmek örüyorum, bir artırıyorum, 5 ilmek örüp 3 tane birlikte örüyorum.
Yine 5 ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ilmek örüp kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Modelimiz belirlendi arkadaşlar. Bu ortalarda şu ilmekleri düzünde düz örüyoruz. Tersinde bütün ilmekleri ters örüyorum. İki kenarında bu ilmeğin artırma yapıyorum. Bu işlemi 2, 4, 6, 8, 10 sıra yaptım. 10 sıradan sonra devam ediyorum. Böyle 10 sıra örüp geliyorum. Son sıramı da gidiyorum arkadaşlar. Bundan sonra düz örgüye geçeceğim kol için. Modelim böyle. Şimdi bir sıra daha öreceğim düzünden. Düzünde gördüğünüz gibi sadece iki kenarında artırma yaptığımız ilmekler düz olarak gidiyor. Tersinde bütün ilmekler ters örüyoruz. Modeli de yapıyoruz. Şimdi bir sıra yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Modeli tamamladım. 10 sıra haroşa yaptım. Artık modele devam etmeyeceğim. Düzünde düz, tersinde ters olarak öreceğim ama artırmalar yapacağım. Şöyle ilk ilmeği örmeden alıp bu kenardaki düz ilmeği sonuna kadar götürüyorum. Şimdi burada artık modeli bıraktım. Devam, hepsini ters olarak örüyorum. Şöyle 6 ilmek ördüm, bir artırdım. Bundan sonra 5 ilmek örüp bir artırıyorum. 5 ilmek örüp bir artırıyorum. Şimdi artırmaktan sonra 3, 4, 5, 1 artırıyorum.
5 ilmek ördüm, bir artırıyorum. 5 ilmek örüp bir artırıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. 5 örüp bir artırdım. 8 ilmek burada artırdım arkadaşlar. Hemen modeli bitirdikten sonra 8 ilmek artırma yaptım. Şimdi buradan artık ilk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Burası düzü kazağımın. Burada bir ilmeği tersinde düz olarak götürüyorum. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Tersinde, düzünde düz olarak örüyorum. Şimdi 8 ilmek artırdım. 8 ilmek artırdıktan sonra düzünde düz, tersinde ters olarak şöyle şimdi bir sıra oldu. 15 sıra bu iç tarafında 15 sıra haroşa olana kadar örüyorum. 16. sırada artırma yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şuraya kadar örmüşüm. Burada iki kenarda birer artırma yaptım. Sonra yine bir 15 sıra daha örüp aynı şekilde bir burada bir bu ucunda iki tarafta yine ikişer artırma yaptım. Sonra onar sırada bir artırdım, onar sırada bir artırdım. Biraz ilerleyince 8 sırada bir artırdım, 8 sırada bir artırdım. Toplamda 80 ilmek vardı kolumda bitirirken. Bu şekilde devam örüyorum. Şimdi bir 15 sıra örüp geliyorum. Sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi iki kenarda birer artırma yapacağım. Şu modeli anlatmayı unuttum size. Bu modeli yapmak isterseniz bu düz giden ilmekleri iki kenarındakiyle birlikte örüp kenarlarına birer artırma yapıyoruz. 4 sıra örüp 5. sırada aynı işlemi yine yapıyoruz. Model bu kadar kolay arkadaşlar. Eğer yapmak isterseniz bu şekilde. Şimdi ben 16. sıraya giderken bir artırıyorum. Şöyle ilk ilmeği örüp bir ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Aynı şekilde öbür tarafta iki ilmek kalınca bir artırma yapacağım. Bu tarafa gelince iki ilmek kalınca bir artırıyorum. Bir ilmek örüp kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bu işlem arkadaşlar bir daha yine 15 sıra örüp bir daha yapıyorum. Şöyle yine göstereyim. Bu 15 sıradan sonra her 10 sırada bir, 8 sırada bir artırdım. Koltuğa kadar koltuğa şöyle çok az bir şey kalınca artırma yapmadım.
Şuraya kadar artırma yapmışım arkadaşlar. Benim kolumda 80 ilmek vardı. Tam son bitirirken bu şekilde 10 sırada bir 8 sırada bir artırarak devam koltuğa kadar örüp geliyorum. Kolumu tamamladım arkadaşlar. Bitirme işlemine geçiyorum şimdi. Kolum bu şekilde. Şuralarda arkadaşlar 5 sırada bir artırdım. 80'e tamamlamak için buralarda bazen unutmuşum. Onun için buralarda 5 sırada bir artırdım. Siz de öyle yapabilirsiniz. 80 olmak da şart değil. 75-76 da olabilir. Şimdi bitirme işlemini yapıyorum. İki ilmeği birlikte ördüm. Ördüğüm ilmeği geri takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Aynı şekilde ilmekler bitene kadar devam ediyorum. Burayı şöyle serbest bırakıyorum arkadaşlar. Kolu dikerken rahat olsun diye. Şu şekilde sıkıştırmıyorum. Şöyle serbest bırakıyorum. Bu işlemi ilmekler bitene kadar devam yapıyorum. Bitirme işlemini tamamladım. Dikmeye geçiyorum şimdi arkadaşlar. Ben düz tarafından dikiyorum şu şekilde. İlk bir tutturuyorum. Karşılıklı şöyle tutuyorum. Renkleri böyle birbirine tutturarak devam dikiyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi kolu kazağa dikiyorum arkadaşlar. İkisinin de düz tarafını birbirine tutuyorum. Şu şekilde burayı böyle ayarlıyorum. Burayı bu şekilde dikiyorum. Böyle dolaşıp buraya kadar dikip geliyorum. Kazamı bitirdim hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlık, mutluluk, huzur sizinle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.